23 Eylül 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa 10, Elazığ'da ise 8 koşulu bir program var. Yıldızlı Bülten ekibi olarak WhatsApp hattımıza tüm illerde yazılı olarak yorum ve altılı şablonu veriyoruz. YouTube kanalımızda ise gündüz programının sadece ikinci altılısını yayımlıyoruz. Günde bir gazete parasına alınabilecek çok değerli tahminleri WhatsApp üyesi olarak alabilirsiniz. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyiniz. Şimdi Bursa programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Bu arada Bursa'da pazartesi de yağmur beklentisi var. Biz çim piste göre yorum yapıyoruz. Eğer pist değişirse yarışlara bir saat kala güncel bilgilerle yeni şablonu WhatsApp abonelerine gönderiyoruz. Hemen tahminlerimize geçelim. 5. Koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı handikap 17 yarış, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği muhtemelen 7 numaralı Hard Flood alacaktır. 8 numaralı Island Breeze ve 3 numaralı Patrick Wilding onu sıkıştırabilir. 1 numaralı Mittelmere ve 11 numaralı Dreamliner gibi tempo atları da varken yarışın süratli başlayacağını söyleyebiliriz. Biz bu koşuda ilk şansı 2 numaralı Foudroyant'a vereceğiz. Bu sezon çim pistte iyi koşmasına rağmen yarış kazanamadı. Fakat bu atın geçen sezonda çimde uzun süre iyi koşup yıl sonuna doğru bir yarış kazandığını belirtelim. Üstelik bu aralar form tuttuğunu söyleyebiliriz. Son yarışında grup 3 mücadelede fotoya 5 at ile birlikte girip 5. oldu. Oradaki rakipleri ile yarım boy farklarla fotoya girerken diriydi. Güçlü rakiplerinden bir tanesini bu gruba koysanız %50 üzeri AGF oranı alır. Dolayısıyla Foudroyant için bu grup son derece uygun diyebiliriz. Foudroyant'ı kilo farklarından ve kısa mesafeden dolayı tek yazamadık ancak çok tuttuğumuzu belirtelim. Riskli bir başlangıç düşünenler tek değerlendirebilirler. 9 numaralı Anzaklı, tam da istediği gidişatta yarışacak. Uzun mesafeyi daha çok seviyor olsa da, bu tempoda etkili son verebileceği için mutlaka kuponlarda olsun.
10 numaralı Mikea etkili düzlük sprinti olan bir isim. Bugün geriden gelebilecek isimler yetiştiremezse, düzlükteki etkili sprinti ile öndeki rakiplerini avlayıp yarışı kazanabilir. Cemal Paso idaresindeki 7 yarışın 3'ünü kazandığını belirtelim. Kısa vade yarışını saymazsak seri birincilikleri olan 4 numaralı Jesko buranın olmazsa olmazıdır. Mir Bilgin idaresinde yine üst sıralarda adını duyuracaktır. Son olarak idman pistindeki durumunu beğendiğimiz 6 numaralıysan Buga'yı yazalım. Bu görüntüdeki bir atı ihmal edemeyiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 9, 10, 4, 6 şeklinde oldu. 6. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 6 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda gidişatın çok net olmadığını belirtelim. Liderliği normal şartlarda 1 numaralı Dispegratör alacak. 8 numaralı Wild Danger'da iyi çıkıp onu yakın takip edecek ve zamanını kollayıp atlamaya çalışacaktır. Fakat 6 numaralı Zisino'nun ne yapacağını kestirmek zor. Çünkü önceki yarışında kazanırken yarışı ikincilikte takip etmişti. Son yarışında ise sert grupta önde kaçmayı tercih etti. Bugün de tekrar kaba kumda kaçmayı isteyebilir. Bu durumda yarışı süratlendirebilir. Biz ilk şansı ön grup atlarından 8 numaralı Wild Danger'a vereceğiz. Bu safkanı tercih etme sebebimiz, mükemmel idman görüntüsü ve stili rakibi ile arasındaki kilo farkıdır. Her ne kadar Dispegratör'e Kocakaya binecek olsa da, Wind Danger'ın mükemmel form durumu ile onu düzlükte atlayacağını düşünüyoruz. Eğer Zisino'nun bekleyip beklemeyeceğini bilseydik duruma göre Wild Danger'ı banko bile önerebilirdik. Eğer yarış erken süratlenirse, 2 numaralı Akıncı ve 4 numaralı Lord of Yıldızır devreye girecektir. Bu ikili de idman pistinde farklılaşan isimler. Lehine şartları kollayıp Wild Danger'ı düzlükte avlayabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 8, 2, 4 şeklinde oldu. 7. koşu. 3 yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1500 metre çim pistte koşulacaktır.
3 numaralı Demir Tırnak, bizim bu koşudaki net favorimizdir. İzmir'de fazla zorlanmadan 6. tamamladığı yarış sonrası idman pistinde değişim gösterdi. Özellikle son yarışından sonra formunu çok daha ileriye taşıdığını gözlemledik. Nevzat idaresinde şansını katlayan Kısrak'ın bugün kazanabileceğini düşünüyoruz. Net favorimizdir. Aradan formda dönecek olan 7 numaralı Özernaz, takı değişikliği ile bugün ters bir yarış çıkarabilir. İhmal etmemek gerekir. Çok beğenmesek de bu yarışın favorisi 6 numaralı Hümacığımı yazalım. Düzlükte çok etkili olamasa da direnç gösterebiliyor. Olur da bir yerde liderliği alırsa geçilmesi zor olabilir. 5 numaralı Edalıyar ve 1 numaralı Can Mavim'de iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Ayrım yapmadan kuponlarda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 7, 6, 5, 1 şeklinde oldu. 8. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı kısa vade 9 yarış, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda start alan 8 attan ilk 4 isim bekleyecek, sonraki 4 isim ise önde kaçacaktır. Yani 5 numaralı Şafak Zamanı ve 6 numaralı Zincir Koparan'ın önde yüksek tempoda kaçacağını, onları çok yakından 7 numaralı Bornovalım ve 8 numaralı Yaşar Serap'ın takip edeceğini düşünüyoruz. Kalan 4 isim de sabırlı bir bekleme yaparak öndeki atların birbirini tüketmesini bekleyecekler. Biz bu koşuyu tek yazarak geçeceğiz. Hem gidişat avantajı olan hem de idman pistindeki üst düzey görüntüsü ile dikkat çeken 3 numaralı Altıntepe, bizim ikinci altılıdaki net bankomuz olacaktır. Altıntepe, son yarışında İzmir'de dayanıklıtaya geçilmişti. Çim pistteki bu performansı ile bu atın artık çimde daha iyi yarışlar yapabileceği anlaşıldı. Bugün yarışlar kum piste alınırsa bizce banko durumu biraz daha sağlamlaşır. Fakat çimde koşulsa bile biz düzlükte öndeki atları rahatlıkla atlayabileceğini düşünüyoruz. İkinci altılı da net bankomuzdur. 9. koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 19 yarış, 1800 metre çim pistte koşulacaktır.
Bu koşuda süratli bir tempo olmayacak. Kazanmakta zorlanan kötüler arasında kötünün iyilerini seçmek zorundayız. Önceliği idman durumu çok iyi olan 7 numaralı Kumsalım'a verelim. Gruptaki en iyi yarışlara sahip olan Kumsalım'ın idman durumunda da gelişmeler var. Bugün çok uygun grupta artık kendini göstermesi gerekir. 6 numaralı Grand Cavallo ve 5 numaralı Candy Palace, önde tempoyu belirleyecek olan isimlerdir. Bunlara 1 numaralı Glory of the Fire'ı da katabiliriz. Bu üçlü de ağır tempodan dolayı şanslı olur. Geriden etkili bir sprinter gelmezse bunlardan biri kazanabilir. 3 numaralı Antaeus beklediğimiz yarışları yapamadı. Bugün kapalı gözlük takısı çıkartılacak. Koşarım derse bugün çok yüksek bir ganyan ile kazanabilir, dikkat. Daha sonra 9 numaralı True Angel ve 8 numaralı Lord of North'a şans verelim. Özellikle Lord of North'un ara sonrası toparlandığını ve her an çıkış yarışı yapabileceğini düşünüyoruz. Bu ikilinin de sağlam kuponlarda olmasını öneririz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 7, 6, 5, 1, 3, 9, 8 şeklinde oldu. 10. koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 17 yarış, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo olacak. 3 numaralı Baba Tamer ve 5 numaralı Power of Quattro, isterlerse tempoyu ağır tutup arka grubu uyutarak aralarından bir birinci çıkarabilir. Ancak bunlara herhangi bir isim biraz baskı kurarsa işler karışabilir. Biz bu ikiliyi öncelikle yazalım. 9 numaralı Prensesli ve 10 numaralı Bediz'de Faust, idman pistinde beğendiğimiz isimler. Bugün her ikisinden de üst düzey yarışlar bekliyoruz. Boş kiloda ters yarışlar yapabilen ve acı bir sprinti olan 11 numaralı Candarlı da sağlam kuponlarda olsun. Bu koşuda bazı şartlardan dolayı elediğimiz isimler var. Yarış günü pist durumu veya farklı bir duyum alırsak şablonumuzun şekli biraz değişebilir. 0542 832 14 44 numaralı hattımızdan güncellenen şablonları yalnız aboneler alabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 5, 9, 10, 11 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.